Biz aslında yayın gelirlerine bağımlıyız. Yayın gelirleri düşük olduğu zaman hastalanıyoruz, yatağa düşüyoruz. Yayın gelirleri yükseldiği zaman canlanıyoruz. Ha, onu iyi yönettik mi, yönetemedik mi ayrı bir konu. Yani biz evet 500 milyon dolar yayın geliri artı KDV'siyle 600 milyon dolar olduğu dönemde de öyle çok aman aman muhteşem başarılar falan yakalayamadık. Avrupa'da işte büyük ses getirecek olmadık. İşte biraz takımlarımızın zaman zaman çıkışları oldu. Yani aslında 152 milyon kulüpleri tatmin edecek, kurtaracak bir rakam değil ama ortada da işte bu hakemlerle, bu futbol kalitesiyle Avrupa'ya çıktığımız zaman nasıl böyle döküldüğümüzü görüyoruz. En iyi iki takımımızdan bir tanesi elendi. Diğer takımımız da konferans liginde yoluna devam etmek istiyor, yukarılara çıkmak istiyor. Bu açıdan bakıldığı zaman da şöyle bir sıkıntı var. Bu rakamlar gerçek rakamlar yani. Türk futbolunun bulunduğu değerin göstergesi rakamlar.
Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Bu seferki sorum futbolun olmazsa olmazı. Futbolun yaşaması için gerekli olan şey. Yani kesinlikle.
Yatırım. Bizim de yaşamamız için İnfo Yatırım'a teşekkür ediyoruz. İnfo Yatırım iyi yatırım. Ama futbolun uzun vadeli projelerle, doğru yatırımlarla gelişmesi lazım.
Evet abi.
Herhalde konumuz yayın ihalesi.
Teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki herkes yakından ilgiyle, merakla ne olup ne biteceğini takip ediyor. 30 yılını bu işe vermiş bir gazeteci olarak seni gördüğümde sürekli olarak telefonda olan, kaynaklarıyla konuşan bir gazeteci olarak son durum nedir? Bildiğimiz kadarıyla bizim beIN Medya Grup ve Saran Medya tekliflerini verdi. Ne olacak bu yayın ihalesi?
Bahadır, senden bir dakika bir konu hakkında müsaade isteyeceğim.
Buyur abi.
Ben yüksek lisans tezimi Avrupa futboluyla Türk futbolunun gelir kalemlerinin kıyaslanması ve aradaki farklılıkların ortaya konması, raporlanması üzerine yaptım.
Hı hı.
Yani bugün İngiltere'deki Premier Lig, işte Bundesliga, işte La Liga, bunlarla Türkiye Ligi'nin 5 büyük ligle bizimkisini kıyasladım. Ve şu sonuç ortaya çıktı. Bizim ana damarımız yani lokomotif gelirimiz yayın ihalesi.
Hı hı.
Ve kulüp gelirlerinin bazı kulüp ortalaması %75-80 o günkü itibariyle, bugün biraz daha aşağı düşmüş olabilir. Genelde yayın ihalesi üzerinden yürüyor. Yani nedir? Belli kalemler vardır futbolda.
Hı hı.
Bir, yayın gelirleri vardır. İki, transfer gelirleri vardır ya da giderleri vardır.
Hı hı.
Üç, işte reklam gelirleri vardır. Dört, Forma satışı, merchandising ya da işte pazarlama gelirleri vardır. 5. Stadyum taraftar gelirleri vardır. Bunları üst üste topladığınız zaman Avrupa kulüplerinde çok sağlıklı bir büyüme var. Yani Bayern Münih'e gittiğin zaman evet reklam gelirleri, rakam rakam da verebilirim. Yayın gelirleri bütçesinin sağlıklı bir bölümünü, yani atıyorum %40'ını tutuyor.
Hı hı.
Geri kalan %60'ı başka gelir kalemlerinden, tribünden, işte reklamdan, forma satışından geliyor. O yüzden biz hormonal, yani sağlıklı bir büyüme içerisinde değiliz.
İçinde değiliz.
Yani biz aslında yayın gelirlerine bağımlıyız. Yayın gelirleri düşük olduğu zaman hastalanıyoruz, yatağa düşüyoruz. Yayın gelirleri yükseldiği zaman canlanıyoruz. Ha, onu iyi yönettik mi, yönetemedik mi ayrı bir konu. Yani biz evet 500 milyon dolar yayın geliri artı KDV'siyle 600 milyon dolar olduğu dönemde de öyle çok aman aman muhteşem başarılar falan yakalayamadık. Avrupa'da işte büyük ses getirecek olmadık. İşte biraz takımlarımızın zaman zaman çıkışları oldu.
Hı hı.
Milli takımın zaman zaman gidişleri oldu. Ama istikrarlı, böyle başarılı, koordineli bir şey olmadı. Para, çok büyük paralar döndü. Oyuncular, hocalar büyük paralar kazandı. Sistemden profesyonel yaşayanlar iyi paralar kazandılar ama aynı şekilde sahaya ve ya da sisteme ve sürece katkısı olmadı. Şimdi geldiğimiz nokta ilginç bir döneme geldik. Tabii yayın gelirleri bu kadar azalınca tabii hayat şartları, maliyetler her geçen gün artınca doğal olarak kulüpler de isyan etmeye başladı. Başkanlar isyan etmeye başladı. İşte biz deplasmana gidiyoruz. Bir maç, bir deplasman maliyetimiz maçtan aldığımız ücreti karşılamıyor. Zararına seyahat etmek zorunda kalıyoruz. O yüzden doğal olarak da yayın gelirleri 500 milyon dolar rakamlardan şu anda işte yüzlere falan düşünce, 100-110'a falan düşünce bunun artırılması yönünde girişmeler başladı.
Hı hı.
İşte bir tarafta Kulüpler Birliği Vakfı bununla ilgili çalışmalar yapıyor, sempozyumlar üretiyor. Hatta dediler ki bu yayın ihalesini biz alalım, biz pazarlayalım. Yani federasyon alalım. O da düşünüldü. Ya da işte eğer istediğimiz rakamlar verilmezse, 200 milyon dolar bulunmazsa kesinlikle bu paraya, düşük paraya vermeyelim. Verelim şeye, atıyorum açık kanala, en azından millet açık kanalla izlensin. Biz bu süreci götürelim gibi.
Hı hı.
Böyle blöfler de yaptılar. Ama filmin sonunda ayın 29'unda bir tarih var. 29 Şubat. 4 yılda bir geliyor ya, herhalde o güne bıraktılar. 29 Şubat'a bir cevap gelecek. Onun öncesinde de gelebilir ama son tarih 29 Şubat. O da yayıncı kuruluş şu anda beIN SPORTS biliyorsun. O ihalenin üzerinden belli revizyonlar uğradı. Belli uzatmalar uğrandı. Son uzatmalardan sonra şu anda ortada iki tane ciddi aday var bu işe.
Evet.
Biri Saran Grup, Saadettin Saran'ın sahibi olduğu Saran Grup geçen sene de bu yönde hamleler yapmıştı.
Hı hı.
Gerekli yükümlülükler verdi, resmi tekliflerini verdi. TFF hatta Saran'ın son teklifinde, o paket teklifin içerisinde onu ayrıca konuşuruz. Paketlerin sistemlerini değiştirdiler, bölümlerini değiştirdiler.
Hı hı.
Atıyorum radyo ayrı, televizyon görüntüleri ayrı, 3 dakikalık görüntüler ayrı gibi işte dijital pazarlama, dijital yayınlanma pazarlaması farklı gibi farklı kalemlere oluşturdular. Geçen seferden biraz daha değiştirdiler. Son aldıkları teklif, Saran'ın verdiği teklif 142 milyon dolardı. 142 milyon dolar.
Bu sene için.
Evet, bu da geçen rakamlara bakıldığınız zaman 5 yıllık anlaşma olacak. Yıllığı 142 milyon dolar olacak.
Hı hı.
Bu teklif verildi. Hatta Futbol Federasyonu'nda yaptığımız görüşmelerde Saran gruba demişler ki yani tamam 142 dediniz ama bunu biraz daha artırabilir miyiz? Bir opsiyon oluşur mu dediklerinde konuşuruz demişler. Yani tecrübelerimle sabittir. Hep pazarlık bittikten sonra biraz daha bir yuvarlama olur ya.
Hı hı.
Muhtemelen 150 milyon doları federasyon, kulüpler Saran üzerinden görmüş durumdalar.
150. Hı hı.
Yani Saran Grup 150 milyon dolara kulüplere göstermiş durumdalar. Şimdi kulüpler diyor ki 150 milyon doları biz gördük ama bu bizim için yeterli değil diyor TFF'ye. Yani sen bunu ihale edeceksen 200 milyon dolara çıkman lazım.
Hı.
İşte TFF de diyor ki yani 142 veren var. Hadi 150'yi gördünüz ama bunun üzerine bir teklif, bir rekabet olması lazım. Yani atıyorum senin de Bahadır olarak çıkıp demen lazım ki beIN Sport'un ben 160 veriyorum.
Evet.
Sonra sen de dönersin Saran'a derken bunlar 160 verdi, sen 162, 142 veriyorsun. 160'a çıkar mısın dersin. O der ki 161 veriyorum. O dersin ki ihale usulü bunu artırarak rakamı yukarıya çekebilirsiniz. İki rekabette bunu yapabilirsin. Ekonomik şartları iyi olan, daha iyi verecek olan bu işte devam eder, öbürü çekilir.
Evet.
İş süreç bu şekilde devam eder. O yüzden şu anda beIN Sport'ta dediler ki biz Saran Grup'tan 142 milyon dolarlık net teklifi gördük. Sizin de bu kadar yatırımlarınız var. Sizler de arz talep ilişkisi sonuçta. Yani kimse kimsenin kafasına silah dayamıyor. Zorla ihale falan vermez. Yani çıkarınız varsa, kazancınız varsa, bu işten bir kar görüyorsanız, orada da başka bir kaygıları var. Yani yayıncı kuruluşunu onu da söylememiz lazım. Onu da sonra anlatayım. Cevap bekleyin. 29'una kadar son cevabınızı bekliyoruz. Eğer 29'una kadar beIN Sport 142 milyon doların üzerine çıkarsa teklifi, yani erken de verebilir.
Hı hı.
Hani bugün şu saatlerde hadi biz veriyoruz da diyebilirler ama son dakikayı da bekleyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
29'una kadar son süre verilmiş. Ha, bu süre de uzatılabilir. Yani geçmişte gördüğüm için söylüyorum. Ben de herhalde çarşamba günü federasyona gideceğim bir havayı koklamak için, orada bir ziyaretlerde bulunacağım.
Hı hı.
Bu şu anda sıkışmış durumda. Yani aslında 152 milyon kulüpleri tatmin edecek, kurtaracak bir rakam değil.
Para değil.
Ama ortada da işte bu hakemlerle, bu futbol kalitesiyle Avrupa'ya çıktığımız zaman nasıl böyle döküldüğümüzü görüyoruz. En iyi takımımız, en iyi iki takımımızdan bir tanesi, şu anda en formda takımımızdan bir tanesi elendi. O da yani onu da ayrıca konuşuruz belki. Diğer takımımız da konferans liginde yoluna devam etmek istiyor. Yukarılara çıkmak istiyor. Bu açıdan bakıldığı zaman da şöyle bir sıkıntı var. Bu rakamlar gerçek rakamlar yani. Türk futbolunun bulunduğu değerin göstergesi rakamlar.
Abi bir cümle söyleyeceğim ama o cümleyi söylemeden önce yine izleyicilerimizin abone olmalarını bir kez daha senin söylemeni istiyorum. Çünkü ne kadar yayın ihalesi önemliyse Haberet'in YouTube kanalı için de bu çağrılarımız önemli.
Evet, yani bizi izleyenler, tanıyanlar, bilenler bilir. Hem haber hem yorum. Her kulüpten en sağlıklı öngörüler, bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz burada yettiğimiz kadarıyla. Mutlaka abone olsunlar. Mutlaka beğensinler, yorum yapsınlar. Onların beğenilerini, yorumlarını dikkate alıyoruz. Ona göre yayın akışı oluşturuyoruz. Hem izleyicilerimize hem de sponsorumuz Info Yatırım'a teşekkür ediyoruz.
O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Senin son cümlenden ben şu sonucu çıkardım. Yine amiyane tabirle malın ederi bu.
Yani biz şeye alıştık. Şimdi 500'ü görünce ya şimdi 100'ler, 120'ler yetmez tabii.
Hı hı.
Sen 500 milyon maaş alıyorsun diyelim.
Hı hı.
500 milyon dolar maaşın var.
Öyle bir maaş var mı abi?
Yani şey futbolun maaşı diyelim. Öyle bir 500 milyon dolar, yarım milyar dolar bir para aldın. Sonrasında o 100'e düşüyor. 5'te bir azalıyor. Bu ne olur? Doğal olarak şey yapar. Ha, o gün 500 milyon dolar satıldığı gün değerimiz bu muydu? Onu iyi kullandık mı?
Hayır.
Değil. İşin garibi şu, beIN Sport rakamlarını, ikinci bir kriz şu, beIN Sport rakamlarını TL üzerinden konuşuyor. Yaklaşık işte 3 milyar 950 milyon TL. TL. TL de değeri bu kur sisteminde azaldığı için 5 yıl sonrasında TL üzerinden konuştuğunuz zaman o para yarın belki 60 milyona da düşecek.
Evet.
Yani böyle bir sıkıntı var pazarlık sürecinde. Kulüplerde diyor ki kesinlikle bu konuda şey durmamız lazım. Dolar anlaşma yapmamız lazım. Siz uluslararası yabancı bir şirketsiniz. Biz de kulüplere, federasyona diyor ki bizim haklarımızı dolar üzerinden paylaş ki bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 5 yıl sonra para kuşa dönmesin.
Şimdi Saran'ın rakamları dolar üzerinden, beIN Sports'un rakamları şu an için TL üzerinden. Ve TL'de anlaşmak istedikleri zaman birinci yıl atıyorum 200 milyon dolar da verseniz, yani o rakam 3 milyar yerine 4 milyar yerine baktığımız zaman 6 milyar 500'e de çıksa, yani 200 milyon da çıksanız TL bazında kalırsanız yarın herhangi bir kur artışında o para başka bir yere iniyor. Aziz Yıldırım'ın başkanken ki en büyük şeylerinden biri, aman TL'ye dönmeyin, yarın kulüpler mağdur olur noktasında uyarılarını hatırlıyor gibiyim.
Evet.
Çünkü o ihaleler bizzat o masadaydım, o salonun içerisindeydim bütün ihale süreçlerinde. Yani benim futbolculuğu, gazeteciliğim zaten yayınların parayla satılmaya başladığı dönemle eşdeğer.
Hmm.
Yani ben gazeteciliğimle yayın ihalelerinin alınma süreçleri, tek tek pazarlanma süreçlerine bizzat gazeteci olarak da şahit ettim, medyadaydım.
Fatih Doğan.
Umarım bu rakam, özür diliyorum, umarım bu rakam daha da yukarılara çıkar. Gönül istiyor ki Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, bütün takımlarımız Anadolu'da 5 milyon euro bütçeyle yapan Kasımpaşa gibi takımlar 5 milyon euro bütçeyle takım kuruyorlar ve başarılılar yani. O da ayrı bir tartışma konusu. Öbürü 100 milyon dolarla kuruluyor. Biri 5 milyon. Bu kadar da uçurum olmaması lazım. Avrupa'da bu yok. Yani bir tarafta 5 milyon dolar bütçeyle yürüyen takımlar, diğer taraftan da 100 milyon euro bütçeyle yürümeye çalışan takımlar. Ortası yok. Yani o zaman nasıl kaliteyi artıracağız? Nasıl oyun kalitesini artıracağız? Ya da nasıl rekabet edeceksiniz? Bunu da iyi sorgulamak lazım. Her yerde büyük takımlar var, olacaktır. Ama küçük takımların da, ya da küçük demeyeyim de taraftarı fazla olmayan, geliri fazla olmayan, daha mütevazi bütçeyle oluşturan takımların da öyle bir sistem kurulmalı ki rekabeti artırması lazım. Rekabetin artması ne oluyor biliyor musun? Rekabetin artması bizim yarışan, Avrupa'da bizi temsil eden takımlarımızın da iyi performans sergilemesine oluyor. Çünkü aşağıdaki güç sizi itiyor daha iyi olmaya. Mesela hakemler burada, hakemleri aldatıyorsunuz, atıyorsunuz kendinizi yere sürekli.
Hı hı.
Ah, düşüyorsunuz. Hocam dokundu bana, hocam penaltı ver. Hocam dizime dokundu. Hocam bak eli geçirken eline değdi, penaltı ver. Dönüyorlar. Hocam bunu vermedin, onu yapmadın. Hocam bak omuz attı bana, faul vermedin falan. Avrupa'ya bir çıkıyorsunuz, alamıyorsunuz onları. Genel olarak herkes için söylüyorum. İyi hakem, iyi futbolcu, iyi bir futbol düzeni bizi yukarı çeker. Aksi takdirde buralarda böyle debelenir dururuz. Bu eleştirim sadece hakemlere değil, herkes için de geçerli. O yüzden şeyde kızamıyorum yani. Yayıncı kuruluşa da kızamıyorum. Kızamam yani.
Ticaret yapıyorlar.
Abi ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tekrar sponsorumuz Info Yatırım'a teşekkür ederim. Ayrıca izleyicilerimizden bu tarz bilgiler, haberler, yorumlar duymak istiyorlarsa onların beğenileri, yorum yazmaları bizim için kıymetli. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı, abone olmanızı canı gönülden bekliyoruz.